Ben de o kafanızı hiç yormuyorum.
At at öpücük at, öpücük at ona. Gel öpücük de. Hadi
Sen, burada ne işin var küstah kız? Kim bu kız? Tanıyor musun?
Ne anlatıyor? Duymaz o, değil mi?
Kızım onun için ne iyilikler yaptı. Ama karşılığında sadece nankörlük gördü. Bu kız vahşi ve basit bir hizmetçi. Lady Chang'ın saray lady'si yaptı. Bu kız da ona ihanet etti. Doğru mu bu? Ha?
Niye gelsin?
Seni gören de bir şey sanır. Nankörlük etmeye utanmıyor musun ha? Seni hain. Hadi ne duruyorsun? Hanımefendinin önünde eğil, kendisini selamla hadi dedim. Ben Lady Chang'ın
Kırmızı domates, sapsarı patates, yemyeşil ıspanak, turuncu havuç, mor siyah patlıcan, dış yeşil, iç beyaz, sivri var, top da var, rengarenk sebzeler, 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 en güzel yiyecekler. Pişir ya da pişirme, can verir bu renkler. Oh! Dediğim gibi. Mosquito, yapboz. Bunlar neymiş ki? Labirent, oklava. Böyle bir şey. Önce ben bunların hepsini dökeyim. Bir tek bunların.
O iki tane oyun hamuru. İnanmıyorum. Çok güzel.
Bunlar herhalde kalın.
Çok güzel.
Hey, bunun şeyi nerede? Labirent bir labirenti hiç iyi değilim. Nerede?
Ve Beren piknikte. Sen ne ara geldin pikniğe bakayım?
Çok uzun zaman geldi.
Oy, kaydı kaydı kaydı.
Ay, Ay, ineceğim baba ben. Şu maymun kulaklı. Şu maymun kulaklı.
Beren. El salla. El salla.
Ormanda geziyordum. Tak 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 tak. Bir çekiç sesi duydum. Tak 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 tak. Sesi aradım durdum. Tak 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 tak. Gördüm bir ağaç kakan. Tak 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 tak. Neşeyle bana bakan. Tak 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 tak. Gördüm bir ağaç kakan. Tak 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 tak.
Woo! Suya bak.
Çok güzel. Burası bir deniz.
Balık var mıdır Beren?
Evet, burası bir deniz gibi su kanalı.
He. Hadi içeri giriyoruz mu? Hadi görüşürüz.
İzmir'in dağlarında çiçekler açar. İzmir'in dağlarında çiçekler açar. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. İzmir'in dağlarında oturdum kaldım. Şehit olanları deftere yazdım. Şehit olanları deftere yazdım. Bu öksüz yavruları bağrıma bastım. Öksüz yavruları bağrıma bastım. Yaşa Mustafa Kemal Paşa yaşa. Adın yazılacak mücevher taşa. Hey!
Kaç sevgisi işte. Bu da erkek yerine kız olacak herhalde. Birkaç tarafı çok. Nereye koyarsam orada yukarı gelmeli.
Çok üzgünüm ama MR cihazı.